Hukuki dosyalama ve arşivleme dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, elektronik imza ve sertifika kullanımı. Elektronik imza ve sertifika kullanımı. İmza, bir yazının altına kim tarafından yazıldığını, içeriğinin tasdik edildiğini belli etmek amacıyla konulan isim veya işarettir. İmza, imzalayanın kimliğini belirler. İmza, belge içeriğine ilişkin imzalayanın niyetini ortaya koyar. Belgenin altındaki imza, imzalayan kişinin, belgenin içeriğini kabul ettiğini gösterir. Silinti ve kazıntı gibi bozulmalar olmadığı sürece imza, imzalayanın bu şekilde bir belgenin oluşturulmasını istediğini ve belgenin gerçeklik ve doğruluğunu gösterir. Elektronik imza ve sertifika. Her türlü resmi veya özel belgenin gerçeklik kazanabilmesi için üzerinde olması gereken en önemli işaretlerden biri imzadır. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte belgeler elektronik ortamda da düzenlenmektedir. Islak imzanın yerini veri güvenliğinin sağlanması amacıyla elektronik imza almıştır. Günümüzde internet kullanımının yaygınlaşmasıyla insanlar her türlü iş ve işlemlerini internet üzerinden yapmaya başlamışlardır. Bu durum özellikle ticaret alanında ve resmi kurumlarla yapılan işlemlerin güvenli bir şekilde yapılması zorunluluğunu ortaya çıkarmıştır. Elektronik ortamda gönderilen bilginin gizli kalacağından ve yasal olduğundan emin olarak karşı taraftaki kişinin doğru kişi olduğu konusunda tereddüt yaşamadan işlemlerin yapılabilmesi amacıyla devlet tarafından oluşturulan teknik ve hukuki altyapıya ekimza denir. Birleşmiş Milletler Uluslararası Ticaret Hukuku Komisyonu tarafından iki bin bir yılında hazırlanan elektronik imza model kanun tasarısında elektronik imzanın tanımı şu şekilde yapılmıştır. Elektronik imza, veri mesajı ile ilintili olarak imza sahibini teşhis etmede kullanılabilen ve veri mesajında yer alan bilgilerin imza sahibi tarafından onaylandığını gösteren, veri mesajı ile mantıklı bir şekilde ilişkilendirilmiş veya veri mesajına eklenmiş olan elektronik biçimdeki veriyi ifade etmektedir. E-imza, imzalayanın kendi isteğiyle onayını, imzalayan o kişi olduğunun tanımlanmasını, dokümanın içeriğinin değişmediğini garanti etmektedir. beş bin yetmiş sayılı Elektronik İmza Kanunu'na göre elle atılan ıslak imza ile elektronik imza aynı hukuki sonuçları doğurmaktadır. beş bin yetmiş sayılı Elektronik İmza Kanunu'nda elektronik sertifika, elektronik imzanın doğrulanması için gerekli olan veriyi ve imza sahibinin kimlik bilgilerini içeren elektronik kayıt olarak tanımlanmıştır. Elektronik sertifikalar, kanuna uygun olarak faaliyette bulunan elektronik sertifika hizmet sağlayıcılarından belirli bir ücret karşılığında temin edilebilir. Elektronik sertifikalar, atılan imzanın doğruluğunun teyit edilebilmesi için gereklidir.
Nitelikli elektronik sertifikalar, kanunun dokuzuncu maddesinde belirtildiği şekilde, nitelikli sertifika olduğuna dair bir ibareyi, sertifika hizmet sağlayıcısının kimlik bilgilerini ve kurulduğu ülke adını, imza sahibinin teşhis edilebileceği kimlik bilgilerini, sertifikanın geçerli olduğu süreyi ve seri numarasını barındıran elektronik sertifikalardır. E-imza alabilmek için öncelikle elektronik sertifika sahibi olmanız gereklidir. Eğer kamu kurumunda çalışıyorsanız ve imzanızı kurum içi ve kamu kurumları arasında işlemlerde kullanacaksanız sertifikanızı Başbakanlık Genelgesi gereği TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü'nden temin etmelisiniz. Bunun için çalıştığınız kurumun TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü'ne kurumsal başvuru yapması gerekir. Adalet Bakanlığı'nca kurum çalışanlarının başvuruları TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü'ne gönderilmiştir. Eğer kamu kurumu çalışanı değilseniz ya da kamu çalışanı olduğunuz halde vatandaş olarak kurum dışındaki işlemlerinizde elektronik imzayı kullanmak istiyorsanız bu işi yapmaya yetkili özel şirketlerden, yani elektronik sertifika hizmet sağlayıcılarından, sertifikanızı ücret karşılığında almanız gerekir. Elektronik imzanın uygulama alanları bankalar ve finans kurumları, şube ağına sahip sigorta şirketleri, kamu kurum ve kuruluşları, holdingler ve diğer büyük şirketler, üniversiteler, yüksek iletişim ve bilgi güvenliği gereksinimi olan organizasyonlar başta olmak üzere, orta ve uzun vadede yaygın bir uygulama alanı bulabileceği değerlendirilmektedir. Her elektronik sertifikanın açık olarak belirtilen bir kullanıma başlama ve bitiş zamanı vardır. Çoğu uygulamalar, elektronik sertifikalarda işlem yapmadan önce sertifikanın geçerlilik süresini kontrol ederler. Genelde bu süre bir yıldır. Adalet Bakanlığı'nca üretilen sertifikaların teslim tarihinden itibaren geçerlilik süreleri üç yıldır. Elektronik imza ve sertifikaların hukuki olarak servis sağlayıcıları. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı, beş bin yetmiş sayılı kanununa göre, elektronik sertifika, zaman damgası ve elektronik imzalarla ilgili hizmetleri sağlayan kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek veya özel hukuk tüzel kişilerdir. Servis sağlayıcıları kullanıcılar için sertifika yayımlar, sertifika durum bilgilerini güncel tutar ve sertifika iptal listeleri hazırlar, güncel sertifikaları ve sertifika iptal listelerini isteyen kişilere sunar, süresi dolan ya da iptal edilen sertifikaların arşivini tutar. beş bin yetmiş sayılı Elektronik İmza Kanunu'nda e-imza servis sağlayıcılarının işlerini yaparken, şu hususlara dikkat etmeleri gerektiği belirtilmiştir. Güvenli ürün ve sistemleri kullanmak, hizmeti güvenilir bir biçimde yürütmek, sertifikaların taklit ve tahrif edilmesini önlemekle ilgili her türlü tedbiri almaktır.
Servis sağlayıcıları. bir. TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü, Kamu Sertifikasyon Merkezi. iki. Türk Trust Bilgi, İletişim ve Bilişim Güvenliği Hizmetleri. üç. E B G Bilişim Teknolojileri ve Hizmetleri A Ş, E-Tuğra. dört. Elektronik Bilgi Güvenliği A Ş, E-Güven. beş. Emniyet Genel Müdürlüğü Sertifikasyon Merkezi. altı. E-İmza Bilgi Güvenliği Hizmetleri A Ş. Mesleki Programda E-İmza. D S gelen evrak e-imza ekranı. Karşımıza imzalamak istediğimiz belge gelecektir. İmzalamak istediğimiz belgeyi görüntüledikten sonra bu resimdeki sağ üst köşede kırmızı okla gösterilen imzala düğmesine tıklanır. Açılan pencerede metin alanına tıklanır. Sertifika şifresi görselde belirtildiği gibi girilir. Sertifika şifresi girildikten sonra tamam düğmesine tıklanır. Son olarak karşımıza e-imzanın eklendiğini gösteren bilgi penceresi gelecektir. Pencereyi kapatmak için tamam düğmesine tıklanır. Böylelikle doküman yönetim sistemi üzerinden gelen bir evraka elektronik imza eklenmiş olur. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.